Esas olan sağlıklı yaşamak. Çünkü bu enflamasyon hadisesi ve oksidasyon yaşamanın doğal sonucu. Yani siz yaşadığınız süre içinde vücudunuz da yıpranıyor. Ben bunu daha iyi hale nasıl getirebilirim? Bir, enflamasyondan korun. Enflamasyon dediğimiz hadise bağışıklık sisteminin vücuda verdiği hasar. Nasıl korunacağım? Bir numara beslenme. Beslenmeyi düzene sokmadan siz hiçbir enflamasyon parametresini engelleyemiyorsunuz. İstediğiniz kadar takviye alın, istediğiniz kadar spor yapın, istediğiniz kadar iyi uyuyun. Eğer kötü besleniyorsanız asla bunların hiçbirisi size faydalı olmuyor. En önce beslenme. Ama arkasından diğer faktörler tabii ki spor yapın, hareketli yaşayın, olumlu bir yaşam gücüne sahip olun, üretken olun, bereketli olun, iyi uyuyun, sevdiklerinizle yaşayın, sevmediklerinizle görüşmeyin bile. Hayata olumlu şeyler katmaya. Bunların hepsi önemli. Peki başka? Serbest oksijen radikalleri. Ne yapıyor bunlar? Dedik ya bunlar atık maddeler. Bunlar kromozom hasarı, DNA hasarı yapıyor, telomerleri kısaltıyor. Bunları nasıl engellerim? İşte orada devreye antioksidan dediğimiz maddeler giriyor. Bunlar da yine beslenmeyle alınıyor. Nedir bunlar?
Nedir hocam?
Omega 3, C vitamini, astaksantin, D vitamini. Bütün aslında bizim yediğimiz maddelerin içinde antioksidanlar var. Mesela Anadolu'da bulunan ve en güçlü bitkisel antioksidanı söyleyeyim mi size? Dünyadaki en güçlü bitki antioksidan kapasitesi açısından.
Hadi bakalım.
Sumak. Sumak dünyada bitkisel antioksidan olarak en güçlü madde. Peki dünyadaki en güçlü antioksidan madde ne? Onu da söyleyeceğim size. O da bizim kril yağının içinde var. Ve bu dünyada yaşayan, kuzey buz denizlerinde yaşayan tek hücreli bir hayvancık. Bir plankton. Astaksantin. Hayvancık dedim az önce. Hayvancık değil, o da bitkisel sayılmalı plankton. Astaksantin. Kril yağının içinde var. C vitamininden 3000 kat daha güçlü bir antioksidan madde.